Health Bridge doksan thirty'den herkese merhaba. Sevgili izleyiciler ve kanalımızın değerli aboneleri, bugün yurt dışından Türkiye'ye tüp bebek tedavisi için gelecek hastaların merak ettiği soruların yanıtlarını alacağız. Bize bu konuda İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi Sağlık Turizmi Yetkilisi Gülseren Kuyumcuoğlu bilgi verecek. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Bizi İstanbul Tüp Bebek Merkezi'nde bugün e, ağırlıyorsunuz. E, tüm ekiple birlikte çok teşekkür ediyoruz. Siz de e, merkezin e, sağlık turizmi yetkilisi olarak görev yapıyorsunuz. E, ne kadar zamandan beri e, bu görevdesiniz? Ve e, başlıca e, çalışma alanlarınız, faaliyet alanlarınız neler?
İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nde yedi yıldır çalışmaktayım ee, ve sağlık turizmi yetkilisi olarak bu görevde bulunmaktayım. Görevim çerçevesinde yurt dışından kadın sağlığı ve üreme ile ilgili konularda bizden destek isteyen hastalara buraya gelmeden önce gelme süreçleriyle ilgili detaylı olarak bilgilendirmek, geldiklerinde de tedavi süreçlerinde her daim yanlarında olmakla e, görevimi sürdürüyorum. Onların e, bu özel durumlarında yalnız bırakmamaya e, yedi yirmi dört gayret ediyoruz. Çünkü e, yurt dışından gelen hastaların e, çok tedirgin, e, başka bir ülkede tedavi olmak gibi e, duygusal ayrı bir baskıları oluyor. Bu süreçte her daim yanlarında sorularını sorabilecek, meraklarını giderebilecek e, ve süreçle ilgili bilgilendirmelerini alabilecekleri bir e, bölüm olarak onlara destek sağlıyoruz.
Dünyada sağlık e, turizminde e, Türkiye'nin adını sıkça duyuyoruz ve gerçekten de özellikle de tüp bebek e, tedavisine Türkiye dünyada oldukça iyi bir yerde. Gözlemlerinize göre sizin merkezinize başvuran hastaları da analiz ederseniz yurt dışından gelen tüp bebek tedavisi için e, hasta sayısında bir artış var mı?
Gözle görülür bir artış var. E, Türkiye sağlık sektöründe ve e, sağ, e, ileri teknolojiyi yakalamasıyla beraber e, tüm dünyada ismini duyurdu ve bununla beraber ulaşılabilir, kolay ulaşılabilir, güvenilir ulaşılabilir tedavide Türkiye sağlık konusunda önde gelen ülkelerden biri haline geldi. Tüp bebek tedavisinde dünya genelinde kırk yılı aşkın bir süredir tüp bebek tedavisi yapılmakta.
Türkiye'nin tüp bebek tedavi sürecinde e, gelişen teknolojileri hızlı olarak kendine uygulayıp ve e, tedavi süreçlerinde kendini geliştiren bir ülke olmasından dolayı hasta sağlık turizminde tüp bebekte bize başvuran hastaların da yüzde yüz artış e, oranı gözlendi.
Peki en çok hangi ülkelerden tüp bebek tedavisi için başvuru oluyor?
Dünyanın birçok ülkesinden başvurularımız oluyor. Ee, Balkan ülkelerinden, Arnavutluk'tan, e, Orta Doğu ülkelerinden, Irak, Suriye, Avrupa ülkelerinden e, başvuran hastalarımız oluyor. Hatta e, Afrika'nın çok küçük mecralarından bile, Afrika ülkelerinden bile gelen hastalarımız var bizim.
Peki e, hastalar tabii ki tedaviye gelmeden önce sizinle iletişime geçiyorlar ve ekibinizle e, en çok neyi merak ediyorlar? Türkiye'de tüp bebek tedavisiyle ilgili hangi soruların yanıtlarını almak istiyorlar?
E, hastalar e, yurt dışından gelmeden önce daha çok merak ettikleri ücretle ilgili ve güvenilir bir merkez olup olmadığıyla ilgili e, sorularla bize daha çok geliyorlar. Süreç de tabii onlar için e, önemli bir e, soru oluyor. Çünkü vakitlerini geçirebileceği bir sürece girecekler burada. Birkaç günlük tedavi değildir tüp bebek tedavisi. E, bu sorularla geliyorlar. Bizim güvenilirliğimiz e, Tüp Bebek, İstanbul Tüp Bebek Merkezi Türkiye'de e, bu konuda ad salmış olan ve zaten e, teknolojik gelişimleriyle de birçok merkezle arasında fark olan bir merkezdir. E, bizi tercihlerinin sebebi bir de güvenilir olması. Bu güvenilirliği sağladığımız kısım da bizim elektronik şahitlik dediğimiz hastanın her aşamasında e, kadın ve erkek olarak kimliklerini her aşamada e, doğruladıkları bir yöntemle tedavi alınıyor olmaları hastaya bu özel durumda biraz daha e, seçme konusunda öncelik sağlıyor bize.
Şunu mu demek istiyorsunuz bu elektronik kimlik derken? E, embriyoların e, ya da dondurulan yumurtaların karışmaması için alınan bir önlem mi bu?
Evet, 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 evet.
Evet.
Ne kadar da kırk yılı aşkın süredir olursa olsun tüp bebek tedavisi tabuları olan, hatta Orta Doğu ülkelerinde biraz daha tabu haline gelmiş ama daha yeni yeni yıkılmaya başlayan bir süreç tüp bebek tedavisi. Burada daha çok akıllarında kalan e, merkeze geldik. Bizim embriyolarımız karışır mı? Başka embriyo transfer edilir mi soruları oluyor. Başından itibaren hastalara sağladığımız bu güvenlik sistemiyle beraber hasta kendi kimlik bilgilerini kontrol ederek her aşamada tedavisine daha güvenli olarak devam ettirebiliyor.
Biraz bu çok önemli bir nokta ve gerçekten de sadece <clears throat> Türkiye'de değil, dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen çiftlerin de en çok merak ettiği ve belki de en tedirgin oldukları noktalardan biri. Nasıl bir güvenlik sistemi bu?
Hasta tedaviye başladığında, kimlik bilgileri alındığında hastaya verilen bir numarayla, zaten tedavi süreci her hastaya özel bir e, kimlik numarasıyla başlanıyor.
Evet.
Daha sonra bu kimlik numaraları hastanın e, kimlik numaralarıyla beraber oluşturulan işlemlerde bir e, çip, e, çipe e, aktarılıyor. Bu çip hastanın hem bileğinde hem de tedavi süreçlerinde işlemlere girdiğinde hastanın her sürecinde o çipi okutarak, ekranları okutarak kimliğiyle beraber görüntüleyerek e, kendisinin olduğunu, işleme alınan kişinin kendisinin bizzat olduğunu kendisi de görerek e, hasta tedavisine rahatlıkla devam edebiliyor. Nedir? Yumurta toplama işleminde e, muhakkak hem erkeğe hem kadına, erkeğin vereceği örnek kabına bu çipler yerleştiriliyor. Kadının bileğinde oluyor işlemlerde. İşleme alınmadan önce zaten sesli uyarıyla kadının kimliği doğrulanıyor. Daha sonrasında da işlem alındıktan sonra bu çipli sistem ekrana yansıtılıyor. Hasta da kendi kimliğini de orada görebiliyor ve doğruluyor. E, aynı çipten hastanın e, vermiş olduğu örnekte de, örnek kabında da oluyor. Bu çiplerin ikisi muhakkak birkaç kişi tarafından tekrar tekrar bir araya getirilerek, okutularak e, işleme devam ettiriliyor. Türkiye'de şahitlik, elektronik şahitlik sistemini e, kullanan ilk merkezlerden biriyiz. E, bu elektronik şahitlik sistemiyle beraber tüp bebek tedavisine olan şüpheli bakış en azından bizim hastalarımızda e, çok düşüktür. Hatta yoktur hastalarımızın çoğunda bu e, kendilerini de görüp ve e, gördükleri ve kimliklerini e, gördükleri için ekranlarda e, hastalar e, güvenli olarak tedavini merkez, tedavilerini merkezimizde sürdürmektedir. Akıllarında acaba bizim transfer edilen embriyo ya da verilen sperm örneği bir başkasına mı ait gibi sorular kalmamaktadır.
Şimdi biraz önce e, ilk konuşmanın başında e, Türkiye'de tüp bebek, Türkiye'de tüp bebek tedavisine gelmeyi düşünen kişilerin ilk aşamada size e, sordukları bazı sorulara vurgu yaptınız. Öncelikle fiyatı soruyorlar dediniz. Farz edelim ki Yunanistan'dan e, bir çift Türkiye'ye geldi. E, gelen hastalar e, tedavi süreçlerinde en çok ne konuda sorular soruyorlar? En çok ne konuda desteklere ihtiyaçları oluyor?
En çok tedavi süreçleriyle ilgili soruları soruyorlar. Ne kadar sürecek? Ee, tedavi sürecinde alabileceğim bir risk var mı? Başıma gelebilecek bir durum var mı? Ee, ya da yapılacak olan tahlillerin süreleri ne kadardır? Ee, gibi sorularla e, geliyorlar. E, bunlarla ilgili tedavi süreçleri doktor muayenesinden sonra, çünkü kişiye özel tedavi planlanmaktadır merkezimizde. Yani kapıdan giren her hastaya tek düze bir tedavi şekli değil de e, hastanın durumuna muayenesinden sonra, tahlillerinden sonra hastaya uygun olan tedavi planlanmaktadır. Hastanın muayenesi sonrasında doktor tedavi planını ortaya koyduysa eğer hastana sü- hastanın süreci hastaya e, net olarak açıklanmaktadır. Kalış süresi hastanın durumuna göre normalde tüp bebek tedavisi yaklaşık yirmi günlük bir süreçtir. E, ilk on on iki gün takiplerle beraber yumurta takipleri yapılmaktadır. Yumurta takiplerinden sonra yumurta toplama işlemi ve yumurta toplama işleminden sonra da laboratuvar ortamında döllenen yumurtalarının üç ya da beş gün sonra transferiyle tamamlanmaktadır. Dediğim gibi bu her hasta için aynı durumda olmamaktadır. Hastanın geldiğinde endikasyonları belliyse, hastanın e, gebelik, gebe kalmama ile ilgili sorunları netleştiyse buna göre oluşturulan tedavi süreci, tedavi planı hastaya aktarılmaktadır. Değişiklik ne olabilir? Ee, her hastaya aynı ayda yumurta toplama yapıl, yumurta toplama ve transfer yapılmayabilir. Ee, hastanın durumuna göre öncesinde tedavi gerekliyse tedavi planlanabilir, planlanıp daha sonra e, tüp bebek tedavisi gerekiyorsa tüp bebek tedavisine yönlendirilebilir. Ya da hastanın yumurta rezervine, rahim durumuna ya da erkeğin sperm kaynaklı ilgili bir sorunuyla e, alması gereken süreçte tedavi olursa ekstra bu süreçlerini uzatabilir. Yumurta ile ilgili genelde yumurta rezervi düşük olan hastalarda bir kere yumurta toplamanın e, yetmediği, oluşan yumurtanın, oluşan embriyonun ya da alınan yumurtanın kalitesi bakımından bizim için çok gebelik şansını yükseltmeyecek gibi görülürse doktor tekrar tedavi sürecinde ekstra yumurta toplama işlemi önerilebilir. Bu bize hastanın gebelik şansını yükseltecek embriyonun transfer edilmesini sağlayabilir. Ama bu süreç tabii ki yirmi günü aşan bir süreç olur. Birkaç ay da sürebilir hastanın tedavisi. Tedavinin birkaç ay sürüyor olması hastanın e, tamamen bütün bağını kopartıp burada yaşamasını gerektirmez. Eğer hasta kendi ülkesinde güvenilir bir doktor bulursa, e, bize aynı günde tahlilleriyle beraber e, muayene sonuçlarını gönderebilirse hasta tedavisinin takip kısmını ülkesinde sürdürüp buraya sadece işlemler için de gelebilir. Bu da hastanın burada kalış süresini, oradaki işlerini aksatmadan yapmasını sağlar.
Peki e, Türkiye sağlık turizminde neredeyse liderliğe oynuyor. Dünyanın çeşitli ülkelerinden de tüp bebek tedavisi için İstanbul'a ve sizin merkezinize pek çok hasta geldiğine göre en çok ihtiyaç duydukları konuda herhalde tercümanlık hizmeti. Bu konuda nasıl bir destek sağlıyorsunuz?
Merkezimizin kendi içerisinde e, sağlık turizmi e, departmanında e, İngilizce, e, Arapça ve Rusça bilen elemanlarımız var. Ekstra eğer o dilde bir ihtiyacımız olursa günübirlik tercümanlarla hastanın gene yakınında ve tedavisine destek oluyoruz.
Peki yine merak edilen noktalardan biri de herhalde şudur. İlla ilk muayene için, ilk görüşme için çiftler birlikte mi gelmeli? Yani karı kocanın birlikte gelmesi şart mı?
Şart değil ama ilk gelişte hem erkeğin hem kadının aynı anda değerlendirmesi tedavi sürecinde tedaviyi aksatmadan ilerlememize neden olur. Ee, bazı tahliller, çünkü kadın erkek olarak yapılması gereken bazı tahliller var. Bu tahlillerin süreçleri uzun olabilir. Süreçleri daha da uzatmamak için kadın erkek ilk muayeneye aynı zamanda gelmesi tercih sebebidir.
Peki tüp bebek tedavisi için başvurulması gereken en ideal zaman nedir?
Tüp bebek tedavisi için e, çift otuz beş yaşın altında bir yıl korunmasız ilişki sonrasında eğer hala gebelik sağlanmadıysa e, ya da otuz beş yaşın üzerinde altı aylık bir korunmasız ilişki sonrası gebelik sağlanmadıysa muhakkak bir üreme uzmanına gözükmesi gerekmektedir.
Yasal mevzuatta çok önemli. Tabii Türkiye'de tüp bebekle ilgili e, yasal e, düzenlemeler de var.
Evet.
Şimdi bizi izleyen, özellikle Yunanistan'dan izleyen e, kişileri bilgilendirmemiz gerekiyor. Türkiye'de yasal mevzuat tüp bebekte nelere izin ver, veriyor, nelere vermiyor?
Tüp bebek tedavisinde yasal mevzuat e, muhakkak çiftin resmi evlilik belgesine sahip olması zorunluluğunu gösterir. E, evlilik, e, evlilik belgesini sağlayan çiftlerin e, tüp bebekle ilgili her e, tedavi aşamasını burada sürdürebilir.
E, Yumurta dondurma, sperm dondurma uygulanabiliyor mu yabancı ülkeden gelen hastalar için Türkiye'de?
Yumurta dondurma e, maalesef yapamıyoruz yabancı kimlikli hastalara. E, bunun için Türk vatandaşı olması gerekiyor. Çünkü devlet e, yumurta dondurma iznini vermek için bir heyet raporu ister. Üniversite hastanelerinden ya da eğitim araştırma hastanelerinden. Bu hastanelerde yabancı kimlikli hastalara bu raporları vermiyor şu anda.
Şimdi sohbet süremizi aslında aştık ama madem bir YouTube kanalıyız biraz daha devam etmemizde e, fayda var. Birkaç soru daha size soracağım. Şimdi e, düzenli adet görmesi kadının son derece önemli. E, ilk başvuruda ya da daha sonra tüp bebek e, planlanırken düzenli adetleri olmayan bir kadına nasıl yaklaşım gösteriliyor?
Hastanın düzenli adet görememe sebebini muhakkak biliyor olmamız gerekiyor. Ee, eğer bilemiyorsak hasta bize ilk başvuru yaptı ve gelme isteği varsa hastanın oradaki doktorundan bir muayene olmasını ve e, muayene sonuçlarıyla beraber estradiol progesteron dediğimiz iki tane hormon testi istiyoruz. Hastanın durumunun ne olduğunu bize gösteriyor. Buna göre e, hastaya tedaviye başlaması uygunsa çağrıda bulunabiliriz, gelip tedaviye başlayabilir ya da bir e, adet görmesi için ilaç doktor tarafından düzenlenebilir.
Ve tabii İstanbul e, sağlıkta e, Türkiye'nin başkenti diye nitelendireyim e, ve turizm açısından da bir cazibe merkezi.
Evet.
Gelen hastalar tüp bebek tedavisi için burada belli de bir zaman e, harcadıklarına göre aynı zamanda İstanbul'un tarihi ve turistik yerlerini belki de civar illeri de e, gezmek istiyorlar. En çok ne tür talepler e, alıyorsunuz?
Ee, İstanbul ve özellikle bizim olduğumuz konumda Taksim'de hastaların görebileceği, ziyaret edebileceği, alışveriş yapabileceği birçok yer var. Hastalar burada süreçlerini hem eğlenerek hem de tedavilerini gerçekleştirerek sürdürebiliyorlar. Ee, İstanbul'un tarihi dokusu zaten dünya üzerinde bilinen bir yerdir. Buraya geldiklerinde camiler, saraylar ya da bizim çarşılarımız olsun, buralara gitmekten çok hoşnut kalıyorlar ve ziyaret ediyorlar.
Gülseren Kuyumcuoğlu, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim buraya gelip sohbet ettiğimiz için.
Sevgili Healthbridge doksan otuz izleyicileri ve aboneleri, bildiğiniz gibi Türkiye ve Yunanistan arasında bir sağlık köprüsü danışmanlık hizmeti veriyoruz. Biraz önce Gülseren Kuyumcuoğlu'nun anlattıklarına dinlediniz. Eğer merak ettikleriniz varsa, sorularınız bulunuyorsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımıza geliyor.